Bundan elli yıl önce milyarder olsan, yani dünyada istediğin kadar servete sahip ol, yine de bugünkü pornodan alabileceğin hazzı elde edemezdin çünkü o kadar fazla içerik yoktu, değil mi? Şu an milyonlarca içerik var internette ve bu çok tehlikeli bir hal almaya başlıyor. Sen kendi ellerinle erkekliğini öldürüyorsun aslında. Bir erkeği sabah yataktan kalkıp işe götüren ya da herhangi bir amacın peşinde koşması için ona motivasyon sağlayan hormon testosteron. İşte tarihte bunun birçok örneği var. Leyla ile Mecnun, Şirin ile Ferhat. Mecnun'la Ferhat sence günümüzdeki porno içeriklerine sahip olsalardı o delilikleri yaparlar mıydı? O dağları aşarlar mıydı? Hayır, değil mi? Kendilerini otuz bir çekerek tatmin ederlerdi, otururlardı aşağıya. Niye yani? Deli mi sikti onları kalkıp o çılgınca işte ta günümüze kadar gelen yüzyıllardır anlatılan işleri yapsınlar? Bu senin içindeki testosteron, bu güdü sana çok büyük bir amaç sağlıyor, motivasyon sağlıyor. İşte mesela bir kızın peşinden haftalarca gittiğini, onu ayarlamaya çalıştığını düşün. Ya da işte onun için yaptığın saçma sapan bir sürü şey vardır. Düşün bunları. Neden yapıyorsun? O içeriden gelen motivasyonla, o drive'la yapıyorsun, değil mi? Sen o dürtüyü, güdüyü porno izleyip fake orgazm olarak bu ihtiyacı karşıladığında ne oluyor? Sen artık böyle üşengeç, tembel bir adamsın ve gerçek hayatta hiçbir zaman orada izlediğinden daha iyi bir senaryoyla karşılaşmayacaksın. Her zaman daha kötüsü olacak. E, beynin her zaman onu tercih edecek gerçek hayata nazaran. Çünkü gerçek hayatta bir ilişki yaşamak, gideceksin, konuşacaksın, işte ne bileyim kendi o güvensizliklerini aşman lazım. Kötü mü görünüyorum, öyle mi görünüyorum? O cesarete sahip olacaksın, düzgün konuşacaksın, kibar olacaksın, güvenilir olacaksın. Belli bir zaman o ilişkiye yatırım yapman gerekiyor. Kendini bir şekilde sevdirmen gerekiyor. Ya bunların hepsini yapmak yerine ya da işte internette iki dakika Google'a yazıp istediğin videoyu izlemek. Tabii ki de bunu tercih edeceksin. Ne olacak? Bu yaptığın seçimler bir süre sonra seni tembel, erkeğin olması gereken karakteristik özelliklerinden çok uzak bir birey haline getirecek.